Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir The Forest bölümüyle daha karşınızdayız. Musa ile birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin.
Bulduk.
Musa yine almışsın eline.
Bak geçen bölüm avladık köpek balığını. Kellesini getirdim eve.
Musa ya haydi haydi evin ne halde, bu hal ne ya? Hemen şu evi tamamlayalım artık.
Sen şöyle eve gelince bir buralara bak, tamam mı? Ben bir şey yapacağım buraya.
Tamam. Arkadaşlar bu bölümde birazcık artık bir evle ilgilenelim istiyorum. Çünkü bayağıdır evle ilgilenmiyoruz. Hiç yoktansa şu dışını tamamlayıp birazcık dekorasyon işine girelim. Musa sen de yavaştan yardım edersen çok hoş olur.
Tabii ki. Şöyle bir
Şunları da koyalım.
ayarlayalım.
Hop hop. Musa bir tane ağaç arabası yapabilir misin?
Dur hemen yapayım hatta ben şöyle.
Tamam. Hop. Ağaç arabası çünkü bayağı işe yarıyor.
Aynen. Aletler taşıyoruz sonuçta.
Hop hop. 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 Çok güzel. Şimdi birazcık uzaktan şey yaparsak daha iyi olur. Bir de ben şuraya bir şey yapmak istiyorum. Şunları bir keseceğim.
Küçük arabasını yaptım. İstersen bunu doldur.
Musa abi şuraya şunu yerleştiriyorum ben. Hop. Hop.
Ya ben şu eve yapamadım bunu ya. Allah Allah.
Musa onu bırak da sen eve yardım et ya.
İşte ben de aynı onu yapıyorum.
Tamam.
Farklı bir şekilde.
Şöyle testereyi elimize alalım. Birazcık da ağaç toplamaya devam edelim derken önce şu çubukları alayım o zaman. Hop.
Allah Allah, olmuyor. O zaman ben başka bir şey deneyeyim ya.
Sen şunları yapmama yardım et bence.
Diyeceğim ama önce şunu bir ayarlayalım ya. Bu güzel bir şey. Güzel bir teknoloji.
Teknoloji.
Bir yenilik.
Hop. Şu evi birazcık adam etmek
Ne kadar geyik derisi var sende?
lazım.
Neyse dur, gerek yok.
Bir tane var, onu da vermem kimselere. Hop. Şu çubuk arabasını yapayım.
Tamamdır. Haydi bakalım. Haydi. Evin içine artık adam edeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle aldım arabamı. Odun toplamaya gidiyorum. Birazcık uzaklara gideceğim.
Şöyle ağaçları kesin başlayayım hemen doğramaya ağaçları.
Süper olur Musa. Haydi bakalım. Bismillah. Hop.
Bir tane devirdim bile. Hayır, göle düşüyor bu ağaç.
Evin etrafına sakın şey yapma da.
Çok uzakta yaptım da göle düştü.
Hop hop. Şunları şöyle yerleştirelim.
Güzel bir bakalım.
Şu ağaçlardan birazcık daha fazla çıksaymış arkadaşlar, daha güzel olurmuş da. Şimdi şunu da kıralım hemen. Keselim daha doğrusu. Hop. Şunu da alacağım. Hop hop. Bugün birazcık şöyle hamallık yapacağız. Evimiz daha güzel gözüksün artık ya Musa.
Öyle.
Hop. Bayağı bir topladık. Hatta doldu bu. Hemen götürelim arkadaşlar. Finale çok az kaldı. O yüzden birkaç bölüm şöyle evimizle ilgilenelim. Evin etrafına çok daha güzel şeyler yapacağız. Özellikle mancınık falan istiyorum ben Musa.
İyi olur. Gelen mutantları falan. Hatta belki eve mutant bile çağırabiliriz ya bir bölümde.
Aynen, mutant falan çağıralım eve. Bir gelsin, görsün. Yağmur yağıyor yine.
Bir gelsene ya şöyle.
Gördüm, sen oraya şey yaptın değil mi?
Böyle yaptım. Çok da güzel oldu.
Hop. Şunu şöyle yapacağım.
Hem de 3 kişilik. O zaman ne yaparız buraya biliyor musun? 3 kişi otururuz. Kim kim peki diye soracak olursan. Köpek balığı sen ben.
<laughs> Çok güzel bir üçlü gerçekten.
Balığının kafasını buraya koyacağım ama koyamıyorum.
Hop. Şunu da alacağım.
Ha, koyamıyorum.
Musa bize acilen 38 tane odun lazım. Hemen ağaç kesersen çok iyi olur. Hop. Şunları da koyacağım. Bir tane kaldı. Hop. Musa bu nasıl oldu?
Bakayım neredesin?
Tam ortaya.
Oo, güzel ateşimiz oldu.
Tam ortaya koyalım dedim. Şimdi hemen şunları. Şeyin bir tarafına bir de bir tarafına mı koyacaksın?
Bir tane yapacağım. Onu ne yapacağımı söylemeyeyim şimdi. Aklımda bir fikir var da işe yarar, işe yaramazsa söyleyeyim. İşe yararsa görürsün.
Hadi bakalım. Ben de ağaç kesmeye devam edeyim arkadaşlar. Son 37 tane.
Derisinden koltuk yaptık ya. Kalite kalite.
Kesinlikle öyle. Şimdi şunu hemen kesiyorum.
Mesela şahsen kemik koltukta oturmam. Kaliteli olacak benim oturduğum koltuk.
Musa ben her yerde otururum. Hiç sıkıntı yok. <laughs>
<laughs>
Hop. Şöyle şunları yerleştirelim.
O neydi lan? Kendimi boyadım ama neye boyadım?
Niye boyadın kendini Musa?
Bilmiyorum. İğrenç bir ses çıktı şimdi. Ben bir şeye benzetmek istemiyorum ama bir baktım boyanmışım.
Hop. Şunu birazcık daha yakınlaştıracağım. Tamam. Hop hop. Tamam. Şöyle şu ikisini de alıyorum.
Duvarları biraz daha uzatalım istersen.
Nereleri?
Duvarları biraz daha uzatalım göle doğru. Yamyamlar bunun arkasından geçer.
Tamam, orayı ben hallederim. Orada sıkıntı yok.
Tamam, bir de kapı falan lazım, onları da halledersin.
Tamam. Kapıyı şuraya bir yere yaparım o zaman. O iş bende Musa.
Bu bölümde boş zamanımız kalırsa şeyde de dalabiliriz. Evin yanındaki şu mağara var ya. Oraya aslında ufaktan bir girmiştik.
Bakalım. Oraya zaten aynen biraz ufaktan dalmıştık.
Ha?
Şimdi ben kapıyı şuraya yapacağım. En mantıklı yer. Şöyle bakayım, 1 2 1 2 şuraya yapacağım aynen. Tamamdır. Şimdi hemen şunu bir alalım. Önce kapımızı yapalım. Sadece kapıdan girecek Musa bundan sonra.
Aynen böyle etraftan dolanmalı bir şeyler yapıyorduk.
Etraftan dalmak falan yok. Ben hemen önce kapı tarafını yapıyorum. Hop. Kapımız hazır. Şunları da koyacağım.
Aa, bana bir başarım verdi ama niye verdi acaba?
Bir daha alıyorum şimdi. Hop. Gayet güzel.
Şunları birazcık daha keselim. Hop. Evi artık adam edelim ya.
Ya işe yaramadı
Musa gereksiz gereksiz işler yapıyorsun ya.
aklımdaki şey. Ama öyle deme ya, çok güzeldi. Eve dekoratif yapıyorum. Ama olmadı.
Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup video like atmayı unutmayın.
Değil mi ne yapacağımı? Aynen öyle.
Serimiz artık yavaş yavaş finale doğru gidiyor. Hop. Önceki bölümleri de izlemediyseniz mutlaka izleyin. Eğer direkt bu videoya denk gelenler varsa seriyi de baştan sona takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen biz kaldığımız yerden devam edelim. Bu ağaçtan bayağı bir odun çıktı. Musa arkadaşım.
Ben burada önemli işlerle uğraşıyorum, öyle deme.
Kütük kütük toplar mısın arkadaşım? Hepsini ben topladım hani.
O zaman toplayayım.
Haydi Allah razı olsun.
Israr ettin hadi.
Hop.
Ama hemen. Buralarda bir köpek balığı kafası vardı ya, gördün mü? Da Nurettin.
Benim öyle işlerle işim olmaz Musa. Ben evimi yaparım.
Bu
Hop. Burada tamam.
nereye kayboldu ya?
Musa 25 tane kaldı. Yardım et haydi.
Kim bilir nereye düşürdüm. Ben şöyle biraz keselim ağaçları. Girelim şuradan.
Tamam, bunu da tamamladım. Hop. Kapımız da var artık arkadaşlar. Kapıyı da kilitleyebiliyoruz. Çok güzel ya kapı gerçekten.
Vallahi öyle.
Şimdi şurayı yapmakla devam edelim. Çok az kaldı. Hop.
Biraz ağaç devirdim böyle bu tarafa doğru ama.
Tamam, ben de şu 10, ben bayağı bitirdim.
Sen bayağı bitirmişsin ya.
18 tane kaldı. Hemen yapalım da şu 18'e.
Ben bu tarafa yapıyorum. Bu tarafa yap.
Tamamdır. Hayır sakın. Çok güzel düştü. Az kalsın eve geliyordu. Hop.
Mükemmel.
Burada tamam. 14 tane kaldı. 12.
Yoruldum ya.
Hop, şunu da koyalım.
10 tane kaldı.
Son 9 tane.
8, 7 hatta direkt. Bitti galiba.
Hop.
Bir bakayım, benim burada bayağı birikmişim var.
Sakın oraya doğru düşme. Tamam.
Galiba evet. Bunları bitirdik o zaman bu bölümde.
Tamam, o duvarı sen bitir. Burayı da ben bitireyim.
Son 3. Haydi. Orayı sen bitirebilecek misin?
De, son kütüğü koyacağım şimdi. Bir dakika, nerede?
Tamam, ben de şuraya koydum.
Arkadaşlar son kütük. Koyuyorum.
Dur koyma.
Nasıl koyma?
Dur şu arabayı getireyim oradan.
<laughs> Evet, tamam.
Çünkü kapı var ya artık.
Sen geçerken koymam yok mu?
Yok. <laughs> Musa gel.
Bitti.
Tamamdır. Gel gel kapıya gel. Kapımızı kilitleyelim ya.
Oğlum kapıyı. Mis gibi de ateşimiz de oldu. Şenlik ateşi.
Nasıl? Neredesin Musa?
Allah çok güzel.
Kapıya gel.
Geldim.
Kilitledim kapıyı.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Çok güzel bir kapı oldu.
Yamyamlar gelsin istiyorum. Dur bakayım.
Beni mi kilitleyeceksin?
Küçük küçük.
<laughs> Tamamdır. Çok güzel oldu.
Bir teknoloji ya.
<laughs> Mükemmel bence. Ah.
Ne oluyor? Ne yaptım? Kapıyı bozdum.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Tam kapının arasındayken oldu.
<laughs> Baksana. Boşluk var kapının arasında.
Yok yok, bir şey yok. Kapımız sağlam. Hop şunu da alalım.
Tenkeleti o.
Kocaman bir ateşimiz de var artık. Gayet güzel bu arada ateş.
İşte.
Bunu böyle arada bir harlarız artık. Çok güzel oldu.
Şenlik yapacağız herhalde. Şenlik ateşi. Bunda yemek pişmez.
Hatta Musa, ben
Muz da var. Koltuğumuza oturabiliriz.
videoyu kapatmadan önce şunu da yapmak istiyorum. Hemen şunu da yapalım. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Ama bakayım yapabilecek miyim? Yok, bu yapılmıyormuş. Tamam. Musa'nın koltuğunda oturalım ve videomuzu noktalayalım.
Bilmiyorum.
Şöyle ateşimiz önümüzde. Hatta gel bir yanıma.
Bir tane küçük lazım ya. Yok ki bir daha ağaç kessek mi çok güzel olacaktı ya. Kuş evimiz olacaktı.
Tam kes bir tane hemen.
Ben kesiyorum o zaman şöyle.
Çok da büyük ağaç kestin ha.
Öyle değil mi? Kuş evi için lazım.
Musa eğer öbür tarafa yıkılsaydı.
Kötü şeyler olabilir, evet.
Aldım ben.
Hadi gidelim. Kuş evimiz de oldu. Çok güzel.
Burayı da kapatacağız.
Aynen.
Hop. <laughs> Tamam, ben şöyle oturdum. Musa şu ağzındakini çıkar artık ya.
E? Yok olmaz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki o çok büyük bir şey.
Hadi çıkarıyorum hadi.
Oo Musa sonunda.
Sonunda çıkardım. Evet.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde evden devam edeceğiz.
Gel oturalım.
Zaten bayağı bir hallettik. Birazcık da evi güzel bir şekilde donatacağız. Dış taraflarına da tuzaklar falan koyacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki The Forest bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.